Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda gördüğünüz gibi burada bir sürü oyun var. Bed Wars'muş, Skywars'muş, Murder Mystery'miş. Ama biz bugün yapı kapışması oynayacağız. Ya ortaya çıktı karakterimiz. Ya hiç istemiyordum. Arkadaşlar bu oyunda nasıl karakter değiştirdiğimi bilmiyorum. Buraya gelince otomatik bir tane karakter veriyor da. Bana gitmişler kız karakter vermişler. Ya hiç istemiyorum. Şöyle dakikayı da seçelim. De ne olursun bakın kız tipine girmişim. Ne olursun bir abone bir like atın lütfen ya. Lütfen bir abone bir like. Vallahi ücretli değil. Size güveniyorum arkadaşlar. Bu kanalı en kısa zamanda 50 aboneye ulaştırmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi Minecraft videoları da çekiyoruz. Gördüğünüz gibi geldik yapı kapışması yapacağımız yere. Şuradan oy da verelim. Şöyle. Oyumuzu da verelim diyecektim. Veremedik. Oyun başlıyor demek ki. Ne demiş? Köpek kulübesi. Tamam. Köpek kulübesi yaparız. Basit. Şöyle. Kuvars kullanalım. Şuradan yünlü. Şöyle şunları da alalım. Heh, tamam, köpek kulübesi yapacağız da. Dur ve şuradan başlayalım. Şöyle yapalım da köpek kulübesi yapacağım. Bu arada belki görmüşsünüzdür. Yani abone olanlar görmüştür de kanalın kapak fotoğrafını değiştirdim. Ve artık videolarımda öyle kapak fotoğrafı yapacağım. Öyle saçma sapan durmasın diye. Böyle Superman karakterim de Superman olduğu için Superman'le kapak fotoğrafı eklerim arkadaşlar. Beğendiyseniz yazın. Eğer kapak fotoğrafımı da değiştirmemi istiyorsanız yorumlara yazın.
İsterseniz şöyle yapalım da köpek kulübesini.
Abi ben
Çıkartmayayım. Arkadaşlar ben şöyle yapıyı biraz hızlandırayım dedim. Gördüğünüz gibi şöyle köpek kulübesi demişlerdi. Bence güzel oldu. Köpek kulübesi. Şimdi köpek maması falan da yapacağım. Şöyle.
Abi direkt oldu.
<laughs> Arkadaşlar kardeşim geldi de video alanına. Bir selam ver Umut.
Bela da.
Merhabalar.
Ben çok güzel bir tanesi.
<laughs>
Ama papa ben sos.
<laughs> Arkadaşlar o da bundan sonra videolara böyle dahil edebilirim belki. Tabi siz de isterseniz arkadaşlar. Şöyle.
Allah Allah. Allah Allah. Abi bastırıyor zaten
Şöyle köpek kulübemize devam edelim. Hı.
Abi onu sulu var dedi. Su ustada.
<laughs> O da oyun oynuyor.
Abi su ustada. Ses tacı var dedi. Özürü.
O da böyle bir oyun oynuyor da.
Abi ses tacı var dedi.
Hı. Şöyle köpek maması.
Allah Allah. Allah Allah. Çok güzel olur köpeğin maması. Böyle dede tata sesine. Abi köpek nasıl olacak? Köpek.
Şöyle köpek mamasını da yaptık.
Köpek nasıl olacak?
Şöyle ışık da koyalım.
Allah Allah.
Ne koysak köpek kulübesine şunlar olur bence.
Ama ben bir doğdu. Böyle eşyalar yatıyor.
Şöyle.
Köpek düründesine.
Acaba köpek de mi yapsam? Bence köpeğe gerek yok.
Köpek var.
Çünkü dur, köpek kulübesi yaptık da şöyle şey yapalım. İçine ev yapalım.
Evet. Çok var dedi. Sapapası var da. Var da. Abi sapapası bu arada.
Ya dur.
Sen abi biz seni sokaktan bu arada.
Ya seni sokaktan aldık.
Ama seni sokaktan bulduk. Böyle de yani oldu. Analı dedi.
O sen nereden biliyorsun? Ben doğduğumda sen yoktun.
Sen yoktu. Ben de orada da. Aleyna aleyna. Ama onu basıyor badere.
Şöyle kapıda koyayım da.
Ama ben badere ismi Serhat'tan üzülü. Onu basıyor badere.
Hı, şöyle.
Ama ses dedi. Üzülü.
Şöyle.
Aleyna aleyna.
Fırın. Sandık da koyalım.
Ama onu basıyor badere. Çok ses olacak üzülü. Ama daha güzel ev yaptı. E oturursun.
Şuraya da şöyle fıçılar koyalım. Hı. Benim ev köpek evi de bitti. Hı. Şöyle tatlı bir köpek evi yaptım. Sizce nasıl oldu? 10 üzeri ay 5 puan üzerinden puan verin. Burada köpek maması var. İşte suyu var köpeğin. Burada da maması var. Bu ne yapmış? Bu resim şeklinde yapmış ama ben beğenmedim. Bir. Bir verdim vallahi. Sorun bende değil, sorun kendisinde yapamamış. Hadi bakalım diğerine geçelim. Aha benimki. Benimki puan verin. Şöyle kapı sesi yapalım da.
Aha. Bu ne yapmış? Bu bildiğin çiftlik yapmış.
Bir de çizsin.
Çok kötü olmuş. Bir. Benimkine güzel puan verirler de inşallah. Hı.
Hadi bismillah.
Bu ne yapmış? Bu ne be? Çok kötü. Tamam, kırın. Kırın da rahatlayın. Hadi be. Çok stresli. Bakalım kim kazanacak. Umut, Umut hadi seni çağırıyorlar. Git sen. Bu ne yapmış? Bu da böyle bir yer yapmış. Buna da 2 puan hadi. Şöyle. Bu ne yapmış? Oo. Bununki güzel gibi diyecektim. Suyu var. Buraya kemik gömmeye çalışmış. Hadi bu 3. Ama köpek evini çok beğenmedim, kulübeyi. Kulübe çok kötü olmuş. Bu ne? Bu da bildiğin köpeğe normal Minecraft'ta yapabilecek şey evi yapmış. Hadi buna da 2. Yeşillendirmiş en azından altına. Bu ne be? Bu nasıl köpek? Kırmızı köpek mi olur? Ve burada altın kemik yapmaya çalışmış herhalde. Ama bir. Baksanıza. Şöyle. Heh, oyun bitti diyor. Bakalım kim kazandı. İnşallah ben kazanırım. Hadi bakalım kim kazandı, açıkla. Lan. Lan bu mu kazandı? Bu nasıl kazanır ya? Bu kazandı da bence hile orada var. Arkadaşlar neyse, ben burada bitiriyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Mutlu kalın. Görüşmek üzere. Hepinize görüş. Yani kısacası görüşürüz. Hadi görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Bir sonraki oyuna geçtik. Ama bu oyunu siz göremeyeceksiniz. Neyse, hepiniz abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.